Evet çocuklar, bugünkü dersimiz tabii ki de müzik. Ama müzik dersine geçmeden önce sınıfımızın yeni gelen kişilere söyleyelim. Tepegöz'de bebek örümcek. Hadi bakalım tahtaya gelin oğullarım.
Tamam hocam, hemen yanınıza geliyorum. Bekleyin beni orada.
Geliyorum öğretmenim.
Arkadaşlar merhaba, ben Tepegöz. Bu sınıfa yeni geldim ve sizleri gördüğüme çok sevindim. Yeni arkadaşlarımız olduğun için çok ben de memnunum. Hadi bakalım hocam, sınıfa geçebilir miyim?
Evet çocuğum, sırana geçebilirsin. Hadi bakalım sırana geç. Sıra sende örümcek bebek. Evet arkadaşlar, beni biliyorsunuz zaten. Benim ismim Örümcek Bebek. Beni Venom kaçırmış damatçılık abimiz beni kurtardı. Onda zaten biliyor Sakar Bebek. Sakar Bebek abi beni kurtardığı için şuraya teşekkür et.
Tamam tamam, ben ederim de sen konuşmanı yap ya.
Merhaba arkadaşlar, ben kendimi tanıtayım. Benim ismim Örümcek Bebek. Ya, daha yaşıma girmedim, beş aylığım. Bu kadar. Tamam çocuğum, şimdi sırana geçebilirsin. Hadi bakalım. Evet çocuklar, müzik aletlerinizi getirdiniz değil mi?
Hocam biz müzik aleti getirmedik, biz ağzımızla söyleyeceğiz. Aynen hocam, ağzımızla söyleyeceğiz biz. E, Noob'la beraber söyleyeceğiz. Godzilla ile Shrek söyleyecekmiş. Doğru değil mi Godzilla?
Evet hocam, biz Shrek'le beraber söyleyeceğiz.
Godzilla, biz ne söyleyecektik?
Ya ne ara unuttun Allah'ın belası Shrek?
Ya böyle deme ya, öyle deme işte, unuttum ne söyleyecektik?
Pepe söyleyeceğiz, Pepe.
Ha tamam tamam.
Evet çocuklar, o zaman Tepegöz'de de sinek kafa söylüyor. Sünger Bob yavrum, sen konuşamadığın için söz söylemiyorsun.
Tamam tamam hocam, ben söylerim. Tabii ki de benim bülbül gibi sesim olduğu için Siren kafayla uyumlu olacak. Biz kazanacağız bu müzik yarışmasını.
Yavrum, müzik yarışması yok ki. Neyse, yüz almak istiyorsanız güzel söyleyin. Spiderman bebek, sen neden geçmiyorsun sıranı yavrum? Öğretmenim özür dilerim, unuttum. Evet çocuklar, müzik yarışmamız başlıyordur. Yüz almak isteyen hemen tahtaya çıksın. Sakar'la Noob ordusu. Hadi bakalım şimdi geçin tahtaya.
Hocam savaşa mı gidiyoruz, müzik mi söyleyeceğiz, ben anlamadım vallahi hocam, ne ordusu ya? Desenize hocam ekip diye.
Sen bana karşı mı gidiyorsun? Gel bakalım buraya, şimdi senin eline bir tane cetvel vuracağım.
Tamam hocam, tamam hocam, özür dilerim.
He tamam, böyle olur işte. Neyse hadi bakalım tahtaya çıkın ve şarkınızı söyleyin.
Tamam hocam, çıkıyoruz. Hocam şarkımıza başlayalım mı? Hazırlandık biz.
Evet çocuğum, hadi bakalım başlayın. Nasıl olacak acaba?
Tamam hocam, başlıyoruz. Hadi kardeşim Noob, hazır mısın?
Hazırım kardeşim, hazırım, çok hazırım.
Tamam, bir, iki, üç. Noob kardeşim aç şarkıyı, başlıyorum.
Tamam kardeşim, başla hadi başla.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez, yalan söyleme gözlerime bak bu kez, gözlerime bak bu kez, gözlerime bak.
Nasıl oldu gözlerine kandım, nasıl oldu gözlerine kandım. Döner başım yine gözleri ela, çünkü gözleri ela, çünkü gözleri ela.
Evet çocuğum, çok güzel söylediniz. En sevdiğim şarkıyı söylediniz. Yüz veriyorum ikinize de. Hadi bakalım sıranıza geçin.
Allah yüz aldık. Noob kardeşim ikimiz de yüz aldık. Geçtik sınavı sınavı. Oley be oley be yüz aldık.
Ya hocam hiç güzel değildi ya valla. Ben hiç beğenmedim. Nasıl yüz verdiniz buna hocam ya?
Sen konuşma çocuğum. Sen de geç bakalım, şimdi sıra sizde.
Evet hocam başlıyoruz.
Tamam, başlayabilirsiniz. Hadi bakalım.
Benim ismim Godzilla. Shrek'le beraber rap yaparız biz burada. Pum pum çik pum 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 çik. Pum pum çik pum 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 çik. Rap yaptık biz burada. Baldi öğretmenimiz bakıyor bize her gece gibi baktı yine. Oye oye genel baktı yine.
Bu nasıl şarkı böyle ya? Hiç beğenmedim ya arkadaşlar, siz beğendiniz mi?
Vallahi ben de beğenmedim hocam. Bunu hiç beğenmedim hocam. Bunu sıfır verin.
Hepinizi döverim ha, ne sıfırı ya. Hocam çok güzel söyledik ya. Beatbox bile yaptık hocam ya.
Evet çocuklar, çok güzel söyledi harbiden. Godzilla, ikinize de sıfır veriyorum. Oturunuz yerinize.
Hocam ya ne sıfır hocam ya. <laughs>
Yo ben sana dedim değil mi Pepe söyleyek diye. Pepe daha iyi çıkar diye.
Sen nereden bileceksin ya, zaten söyleyemedim beatbox'ı.
Yo mis gibi de söyledim yani.
Ya tamam tamam dışarıda konuşuruz, hadi otur yerine.
Evet çocuklar, son yarışmamız kaldı. Hadi bakalım örümcek bebekle şimdi geliyor Tepegöz. Hadi bakalım çıkın tahtaya. Tamam hocam, hemen çıkıyoruz. Evet hocam, bir şarkımıza başlıyoruz o zaman, tamam mı? Evet çocuklar, şarkınıza başlayabilirsiniz. Hadi bakalım, şu anlık tek bir kişi aldı yüz. O da Sakar Bebek'le tabii ki de Noob.
Evet hocam biz aldık. Bayağıdır çalışıyorduk hocam bu şarkıya. Aynen hocam ya çalışıyorduk.
Tamam çocuklar, konuşmayın. Şimdi örümcek bebekle Tepegöz söyleyecek. Hadi bakalım, dinliyoruz çocuklar.
Bu ses arkaya koy. Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok üzülüyor.
Evet hocam, başlıyoruz biz. <laughs> Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok üzülüyor. Çünkü onun elmasını aldılar aldılar. Onun çünkü elmasını aldılar aldılar. Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok üzülüyor.
Hocam şarkımız nasıldı, beğendiniz mi? Vallahi hocam buna bayağıdır uğraşıyoruz. Ne olur yüz verin hocam.
Evet hocam ya, bayağıdır uğraşıyoruz. Bunu ezberlemek çok zor oldu hocam. Evet çocuklar, şarkınızı çok beğendim. Sizlere de yüz veriyorum. Sadece Godzilla'yla tabii ki de Shrek sıfır aldı. Neyse çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Şimdi evlerinize dağılabilirsiniz.
Tamam hocam evimize dağılıyoruz. Noob kardeşim hadi bakalım evimize gidelim artık. Arkadaşlar bir saat sonra artık parkın orada buluşup oyun oynayalım, tamam mı arkadaşlar?
Tamam Sakar, geliyorum oraya. Ben de geliyorum.
Ben de.
Tamamdır, hepinizi orada bekliyor olacağım. Tepegözlü, tabii ki de örümcek bebek, siz de geleceksiniz değil mi?
Evet ben geleceğim de Tepegöz'ü bilmiyorum. Tepegöz arkadaşım sen geleceksin değil mi? Beraber oyun oynayacağız.
İşlerim bittikten sonra gelirim. İnternet kafeden kopya çıkartmam lazım.
Tamam biz parkta olacağız. Neyse arkadaşlar hadi görüşmek üzere. Ben evime doğru gidiyorum. Benim çok uykum var, ben evime gidiyorum. Neyse evime doğru gideyim. Mahmut abi de burada bekliyor. Mahmut abi, Mahmut abi neden gelmiyorsun benim yanıma ya?
Yavrum işlerim oluyor, işlerim oluyor. Sen eve git, sarma yaptım, hadi koş.
Tamam Mahmut abi gidiyorum. Arkadaşlar sarma varmış. Koş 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 koş. Sarma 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 sarma. Yiyeceğiz sarma.
Vallahi bu Sakar'ı da var ya çok severim ama bir, bir yaramaz bir yaramaz. Neyse yapacak bir şey yok artık, dayanacağız. Şu çocuklara söyleyeyim de artık çıksın okuldan yani, okulu kapatmam lazım. Neyse şu keratalara söyleyeyim de okuldan çıksınlar artık. Vallahi bak olmayacak böyle yoksa ha. Evet çocuklar, bugün dersimiz bitmiştir. Hadi bakalım hepiniz evlerine alsın. Okulu kapatmak zorundayım. Müdür öyle söyledi. Hadi bekliyorum sizi kapının önünde. Hadi gelin gelin, bekliyorum sizi orada. Vallahi bu keratalar da var ya hiç geride durmuyor vallahi. Neyse gireyim şurada ben.
Neyse arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. Yarın umarım güzel bir gün geçer. Yarın beden var. Hepiniz beraber beden oynayacağız. Hepinizi bekliyorum. Ha ha ha. Top oynayacağız. Hepinizi döveceğim.
Godzilla yalnız top dövülerek oynanmıyor. Top ayağına vuruyorsun, ayağına.
Ha ben onu unuttum. Tamam tamam. Topla döveceğim sizi.
Of Godzilla of, tamam neyse döversin, tamam döversin döversin. Neyse hocam ben hemen gidiyorum, hadi görüşürüz, babam beni bekliyor. Hadi görüşürüz hocam, ben gidiyorum babamın yanına. Allah babamı çok özledim baba, ben geldim. Allah koş koş koş. Dın dırırın dın dın dırırın dın. Ben babama gidiyorum, ben babama gidiyorum. Hadi görüşürüz, ben babama gidiyorum. La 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 la. Godzilla kanka ben gidiyorum eve, hadi görüşürüz. Neyse ben de babamın yanına gideyim. Babam bana güzel yemekler hazırlamıştır. Allah yemek yiyeceğiz. Koş koş koş, kesin sarma var evde, kesin kesin. Neyse hadi babam görüşürüz.
Herkes gitti Noob. Ben de evime gidiyorum. Hadi görüşürüz sana. Sen de eve gidersin Sakar bebeğin yanına. Hadi görüşürüz hocam.
Görüşürüz çocuklar. Hadi bakalım yarınki derse gelmeyi unutmayın.
Geliriz hocam geliriz. Hadi görüşürüz hocam. Ben evime gidiyorum. Allah, annem babam beni bekliyor. Koş koş koş. Niye bu kadar beklediysem. Abo, aa, anne babam orada. Anne baba geldim ben geldim. Koş la koş da anne baba bekliyor.
Baba ben geldim baba, ayağa kalk baba baba olamaz.
Evet. Bebek Tepegöz'ün babasını öldürdüm. Sıra sizin babanızda Sakar bebek. Öldüreceğim hepinizi.